Nasıl ya izleyeceğiz kardeşim? Nasıl ya? Nasıl ya?
Naz ya.
Ha. Aa maymun ne yapayım? Pain ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Nasılsın? Samaniye.
No Pain'in laf sokmasına benzemiyor mu?
Ay, oğlum ben laf sokarım işte, gördün mü?
Allah çarpsın size bir şey söyleyeyim mi? No pain. No pain ne? Şey mavi dün kavga ettiler yayından sonra. Abi No Pain bu kadar mı beyinsiz olabilir? Laf sokmayı da bilmiyor lan. Abi sokamıyor yemin. Aha bak. Bak bir saniye, bir güzel bir detay göstereceğim size arkadaşlar.
Saman ye.
Bir saniye, bunu göstermezsem olmaz. Şu aşağıya baksanıza. Ha görünmüyor, tamam sağ olsun. 31 saniyeydi de boş yapmayalım şimdi. Teşekkürler de. Dur lan kötü şey. Oha! Helikopter.
Helikopter helikopter.
Ulan uçak lan, ne alaka?
Parakopter. Oy lan öyle.
Ne oluyor kardeşim, ne oluyor?
Oy.
Ben de beyzbol sporu. Ay.
Oy.
Aha. <laughs> Ne alaka oğlum?
<laughs>
Aga be.
Boyuyla dalga. <laughs>
Abdullah abi, sakin abi, sakin ya, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum bu arada abi tekrardan. Kesene bereket.
O ne lan?
Ay.
Ay.
Ay. <laughs> Ne?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
O ne lan? Oğlum tablet mi o? Laptop ha.
Laptop laptop getirmiş
Bir
Yo, look, look,
lan.
saniye, cebine nasıl sığıyor lan?
look, look.
Cebine sığdırmıştı. Olay o.
Oha anasını satayım.
Look. <laughs> They're reusable if you charge them.
Şarj edebiliyorlarmış. Ne alaka lan?
This is my fifth pair. You know how much money I've been
Ne oluyor kardeşim ya? Anlamadım ben.
Al işte ya. Dansçılar hava atıyor şimdi orada.
Ha, ne çekmiş kardeşim bu? Yani anlamadım.
Ben de anlamadım ki.
Ne? Ne?
Oha.
Ne alaka oğlum? Kardeşim bu arada ben kötüyüm de önümdeki adam vurabiliyorum yani.
Kör oldum lan.
Öyle bir şey görmedim ben ya. <clears throat>
Tabloya bakıyorum. Burada bir şey yok.
Ne yaşıyor lan?
Ay çok iyi de yaptı.
Şimdi canavara mı dönüşecek? Ne olacak?
Spiderman bekliyorum.
All right. Oh shoot, I forgot to get my water.
<laughs> Bak Allah çarpsın görememiştim video ama böyle yapanlar var.
<laughs> Aga be. Bunlar eğlenceli zamanlar.
<laughs> Ne alaka?
Harbiden oğlum ne yapıyor?
<laughs> Ne alaka?
<laughs>
Aa, no.
Dayı ne yapıyorsun ya?
Oha, kızın ayağını kaydırdı.
Oy ne?
Oy.
Falsoya bak lan.
Adam havada falso verdi lan. Bunu biliyorum bak.
Ne anlamadım? Ben de diyorum niye futbolu kötü oynuyorum bakayım mı? Ha.
Ha, tamam anladım.
Okey, tamam pardon tamam.
Ha, anladım ben.
Anladık. Normal değil. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Neydi?
Aa bak bundan yemişim.
Güzel yapmış lan.
Tadı çok güzel.
Dayı
Senin anan
bir midem vardı ya o yok.
Anasının amına koydular ülke. Var sen varken keşke senin zamanında.
Aga be. Dayı ne yap?
Dayı ne an?
Yüzüyor mu ne yapıyor?
<laughs> Aynen vardı. Telif yemiş.
Ay iyi yapmış.
Ben de yapayım mı lan? Kardeşim kolay ki o. Bak.
Yapsana.
İzle. Bak yayın izle yayını. İyi izle bak. Kardeşim duruyor ayakta. Böyle yapıyor. Bu arada aynısı ha. Gram da fark görmedim ben.
Fark diyen kördür. Ne yaptı lan?
Görmedik de olsun be. Oy.
Oha.
Ne anasını satayım. Bunu yapmak isterim ya.
Harbiden ya.
Vallahi bak. <laughs>
Man, this poor guy.
Tövbe tövbe.
I feel bad for him. Well, anyways, time to go to work.
I decided to scare my roommate.
Aga. <laughs>
Aa, ananı avradını.
Oğlum niye şey yapıyorsun ki?
<laughs> Ne yapıyorsun deli bana? Ne alaka? Ne anlatıyorsun deli bana? Ne oldu?
Video devam.
<laughs>
Oğlum videonun arkasında PUBG görünüyor lan. Ha düzeldi. Tamam.
Boşa tutuyor lan.
Boş. Boşmuş kardeşim.
Boş. Aga be. <laughs>
Marvel kardeşim.
Sağdaki benziyor da soldaki az.
Ne oldu anlamadım. Bir saniye bekle bir.
Yani karakterlere dönüştüler.
Oğlum Marvel'la işte DC karşılaştırması yapıyor.
Oğlum böyle daha güzeller lan.
Tamam biri Scarlett Johansson oluyor, bir diğeri de şey oluyor. Margot Robbie oluyor.
Boş yapma tamam. Şaka yapıyorum tamam.
Oy.
Ne?
Çok iyi lan.
Oğlum tersten geliyor lan.
Yo, ne alakası var oğlum?
Oy.
Ters dönmüş oğlum baksana.
Baksana diğeri de üstünde.
Bir saniye bekle bir. Oğlum kullanan var ya başı bir dönmüştür şu an.
<laughs> Anladın mı?
Ne?
Al işte o dinciler ya.
Ya anneme kızı beni artık bırak bırak. Kemal'in chatine gideceğim bırak.
<laughs>
Uy.
Şunu görmek için baba ne oluyor lan?
Pakette.
Ne alaka dinle oğlum ha?
Al lan abi. Bak bayağı birikmiş.
Ben anlamadım.
<laughs> Aga be.
Sasuke'nin profili lan.
Aga abi.
Güzel mi?
<laughs>
Güzel.
Değiştirdin ama.
Tamam.
23 yaşında neydi?
Aga be yazanı diyor.
26'da ne olduk? 20
Kinderdir.
<laughs>
Genç genç yaşlardayız da. Ondan da bak. Bak sırf bundan dolayı bile.
Kemal konuşunca buna kanka.
<laughs> Ne alaka?
Oğlum sese bak lan.
Ay.
Ay.
Ya kardeşim sen yapıyorsun ya bu sporu.
I'm like Beethoven with the bass on it. Made classic kids went pop. Deaf to the hater won't stop.
Ya kardeşim. Kayarak gidiyor be kardeşim. Allah Allah. Ne? Aynısını dedim bu arada. Ay oha.
Oy.
Düşünsene buraya bir tane roket düşüyor. Ananı avradını.
Abi bir şey aynı şeyi düşündüm biliyor musun?
Şey kaybı gider bu arada. Neydi? 100 mi kaç oluyor lan bunun? Ay. Bir sürü kardeşim. McLaren'a.
Lamborghini lan.
Bu orası nerede yaşıyorlar?
Rokete yazık olur.
Bilmiyorum.
Amerika'dır büyük ihtimal.
Orada ucuz kardeşim ya. Coğrafya kaderdir.
Audi.
Doğrudur kardeşim.
Doğrudur o.
Coğrafya kaderdir bizim için kederdir kardeşim.
Oy.
Odamdaki sivrisinek.
<laughs> Ya boş yapma.
<laughs>
Arkadaşlar bugün hep bize kamera aç.
Oğlum bu nasıl bir duman lan? Ay. Tam elma değil mi lan?
Oy arabaya bak.
Elma mavisi.
Ya.
Seni görmediğim günler karanlıktayım.
Yeşil pardon.
Aa benim mikrofonum.
Katran gecelerdeyim, cehennem misali bir yerdeyim. Bir demir nasıl paslanır, bir elma nasıl çürürse işte öyleyim çetim. Hadi eyvallah.
Ne yapıyor?
Yasin İlkan abimizin videosuna geçelim. Let's go. Güzel videoydu.
Naruto yayını kapatırken olur gibi.
Vallahi.